Merhaba değerli arkadaşlar. Kültür Hafiyesi'ne, yani kültürü evinize getiren programın yeni bölümüne hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız diyerek başlayalım. Bu arada biraz son günlerde biraz hastaydım. Şimdi yeni yeni iyileşmeye başladım. Sesim biraz kısık, biraz boğuk gelebilir. Kusura bakmayınız diyerek konumuza giriyoruz. Konumuz tarihin setini kurmak. Tarihin setini kurmak derken neyi kastediyoruz? Yani tarihin seti olur mu diye sorabilirsiniz. Film mi ki bu, tiyatro oyunu mu ki bu seti olsun diye sorabilirsiniz. Şimdi bunu açacağız. Tarihin setini kurmak meselesinin ne olduğunu açıklamaya çalışacağız. Öncelikle tarihin seti derken kastettiğimiz şey temelde tarihi olayların cereyan ettiği şartlar, atmosfer, bağlam, yani kontekst. Nasıl, yani nasıl bir ortamda bu olaylar cereyan etti? Yani olayı anlatırız biz hep tarihte. Yani insanların tarihe çok aşina olmayan insanların aklına tarih deyince hep olaylar gelir. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu, şu şunu kesti, bu bunu bilmem ne yaptı gelir ama asıl olay burada önce ona, olaya geçmeden önce olayın yaşandığı konteksti, bağlamı anlamak, ortamı anlamak lazım. Çünkü o bizimle aynı ortamda geçmiyor aslına bakılırsa olay. Yani tam olarak bizim aşina olduğumuz bir ortam değil, başka bir ortam, geçmiş başka bir yerdir. O sebepten dolayı tarihi setini önce kurmamız gerekiyor tarihi araştırmaya başlarken ve olayı anlatmaya başlarken de. Şimdi bu konuda iki tane alıntı yapmak istiyorum. Zachary Schrag'tan alıntı yapacağım. Tarihçinin Zanaatı. Bunu Mustafa Bozkurt'un tavsiyesiyle okudum ve çok keyif alarak okudum. Böyle su gibi akan bir kitap, tavsiye ederim tarihe meraklı olanlar için. Tarih insanların ve yaptıkları tercihlerin incelenmesidir diyor ilk olarak. Sonra da bunu açıyor biz iki sonraki sayfada. Diyor ki tarihçiler sözcükleri okuduğunda insanların neden o sözcükleri seçtiğini anlamak isterler. Tarihçiler nesneleri incelediklerinde insanların neden o nesneyi üretmeyi, sahiplenmeyi ya da satmayı seçtiklerini anlamak ister. Yani çok güzel bir şekilde açıklamış aslına bakılırsa. Yani tarihçi olarak neyin cevabını aradığımız meselesini çok güzel açıklayan bir şey. İnsanlar neden yaptıkları şeyleri yaptılar? Hangi seçeneklerin içinden bu yolu seçtiler gibi mevzuları anlamaktır aslında tarihin özü. Peki tarih hep böyle miydi? Yani tarihe biz bugün böyle diyoruz. İnsanların tercihlerinin anlaşılması, dünyayı daha iyi anlamak, anlamlandırmak vesaire. Bu açıdan biraz günümüz tarihçiliği böyle bakıyor ama biraz hikayenin başına dönelim. Bu noktaya nasıl geldik? Yani tarihe böyle bakmaya nasıl başladık? Meselesinin en başına dönecek olursak önce tarih bilimi veya sanatının kendi bir tarihi olduğunu da hatırlamamız gerekir. Yani bu, bu bilim ya da bu o zamanlar sanat, bu zanaat de diyebiliriz. Tarihin içinde kendine farklı amaçlar edinmiş, farklı yöntemlerle icra edilmiş, yöntem de değişmiş tarihsel süreç içinde. Tarihin de tarih içinde bir yolculuğu var yani böyle baktığımız zaman ve bu yolculuğun kendisi de tarihin anlattığı şeyler kadar ilgiyi hak ediyor aslında. O yüzden gelin kısaca bir bu yolculuğun kendisine bir göz atalım. Orta Çağ'a dönersek, Orta Çağ'da tarihçilik geçmişin izlerinin kaydını tutmak, kaybolmalarının önüne geçmek, gelecek nesillere aktarmak amacını taşırdı. Yani amacımız bu Bize bugüne kadar gelenlerin bir sonraki nesillere aktarılmasıydı. Devasa yıllıklar, o devasa böyle koca ciltler halindeki o analler, her sene neler oldu, şu oldu, bu oldu vesaire vesaire. Mesela Game of Thrones izleyenler oradan da bilir, sürekli işte büyüklerimizin tarihinde şunlar yazılmıştır falan filan muhabbeti geçer. Bu koca yıllıklar neden yazılıyorlar? İnsanlara unutturmamak için yazılıyorlar. Geçmişin hatırasını canlı tutmak için yazılıyorlar. Çünkü bilgi o zamanlar çok kolay kaybolabilen bir şey. O yüzden manastırlarda, kütüphanelerde gözleri gibi bakıyorlar kitaplara. Bilgi çok kolay kaybolabiliyor. Bilgiyi tutmak gerekiyor. Bir nesil, iki nesil içinde bir sürü bilgi kaybolabiliyor. İşte İskenderiye Kütüphanesi'nin yanması gibi ya da işte barbar istilaları, kavimler göçüyle Avrupa'daki bir sürü o Roma medeniyetinin kalıntılarının o bilginin yok olması, unutulması gibi. Unutmaktan korkulur, unutmamalıyız. Ne varsa yazalım. Neden sonuç ilişkileriymiş, şu bilgi önemliymiş, şu bilgi önemsizmiş. Bunlara çok takılmayalım. Biz ne gördüysek, ne duyduysak, kargalar bize ne söylediyse hepsini yazalım. Hepsi dursun bir kenarda. Bir gün lazım olur kafasıyla bakıyorlar. Orta Çağ insanları bu konuda bilgiye ve tarihi bilgiye bu, bu bağlamda. E, gel gelelim yeni çağda, yani on altıncı yüzyıldan itibaren yeniden bir eski Roma modellerine, eski Yunan modellerine bir dönüş. Özellikle Roma'daki Tacitus ve işte Titus Livius gibi modellere bir dönüş gerçekleşiyor. Machiavelli'nin meşhur işte e, Titus Livius üzerine söylevleri de buna girer. Mesela burada tarihin yöntemi üzerine yeni bir e, yeni düskurlar, yeni söylemler gelişiyor. Öncelikle artık şöyle bir mantık oluşmaya başlıyor. Eski Roma'da nasıl yazılıyordu tarih? Eski Roma'da bir konu etrafında genelde şekilleniyordu. İşte Suetonius'un biyografileri vesaireler vesaireler bir olayı anlatıyordu. Yeniden buna dönmek, yeniden bu metotta tarih yazmak üzerine insanlar kendilerini buna yönlendirmeye başlıyorlar. Ve mesela Jean Bodin, François Bodin gibi isimler, Anthony Grafton'un What Was History kitabını okursanız orada çok güzel bir şekilde bunu anlatıyor. Yani o devirde insanlar tarihi nasıl yapmalıyız üzerine çok geniş bir metot savaşı, bir metot kavgası verdiler on altıncı ve on yedinci ve hatta on sekizinci yüzyıllarda. Burada mesele şu aslına bakılırsa tarihi olayların önemi. Yani hangi ne önemli ne önemsiz. Biz öyle her şeyi yazacak mıyız ortaçağ analistleri gibi? Bunlar çok barbar gibi yazıyorlardı tarihi diye bakıyor bu dönemin insanları. Biz daha farklı yazmalıyız. Biz neden sonuç ilişkilerine bakmalıyız. Biz akla yatkın mı ona bakmalıyız. Şöyle bir şey yazmış. Saçma sapan bir şey bu. Efsane belli ki, uydurma bir şey. Ama bunu da alacak mıyız kitabımıza? Neye göre alacağız? Atıyorum bir efsanelere neye göre yer vereceğiz? Neye göre yer vermeyeceğiz? Bütün bunları aslına bakılırsa sorguluyor on altıncı yüzyıldan itibaren tarihçiler, çeşitli sosyal bilim, o zamanlar buna moral filozofi denir, yani ahlak felsefesi insana dair olan, yani doğa felsefesi bugünkü fen bilimi, ahlak felsefesi de bugünkü sosyal bilim gibi bakabiliriz aslına bakılırsa. on dokuzuncu asra geliyoruz. on dokuzuncu asırda Leopold von Ranke bu işe artık bir noktayı koyan adam olarak görülebilir. Tarih, modern tarihçiliğin de babası olarak görülür zaten. O yükselişte olan fen bilimlerinden de ilham alarak bir ölçüde tarihin amacının olayları oldukları gibi anlayıp anlatma olduğu kanaatini benimsiyor.
Yani tarihçi ne yapacak? Tarihçi elinin altında yığınla belge var, yığınla anlatı var, yığınla artık görsel, işitsel bir sürü şey var. Eskisi gibi, orta çağdaki gibi artık bilgiyi korumak gibi bir zorunluluğumuz yok. Bilgi artık korunabiliyor. Bilgi artık güvende bir bakıma. Dolayısıyla bizim artık bunu ayıklamamız gerekiyor. Bu belge yığınını didik didik ederek bunun için hurafeleri temizlememiz ve pür, saf tarihi ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ve bu şekilde insanlara ne olduysa onu anlatmamız gerekiyor. Yani geçmişte olan olay neyse birebir, yani tabii ki ideal olan bu, bunu yapabiliriz demiyor ama yapmamız gereken, yapmayı hedeflememiz gereken şey bu. Objektif bir şekilde ne olduysa onu anlatmak, insanların ne olduysa bilme hakkını onlara vermek gibi bir hizmet de sunuyor tarihçi bu bakıma, bu bakımdan. Daha sonra ise yirminci yüzyılda ise Anal ekolü dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Aslında bugünkü tarihçilik köken olarak Anal ekolüne dayanır diyebiliriz. Bu yüzyılın gelecek akımlarını da belirleyen bir tarih anlayışı. Bu birinci kuşağında gördüğümüz üzere Lucien Febvre ve Marc Bloch yer alıyor. Bu isimler çok büyük isimler. Lucien Febvre'nin Kitabın Doğuşu diye çok meşhur bir kitabı da vardır. Bu insanlar yirminci yüzyıl başında Anal ekolünü geliştiriyorlar. Anal bir dergi, bir Fransızca çıkan bir tarih dergisi, bir sosyal bilim dergisi. Ve e, buradaki tarihçilik anlayışı ve buradaki tarihçilik anlayışı tarihi diğer sosyal bilimlerle, yani iktisatla, sosyolojiyle, antropolojiyle, siyaset bilimiyle kaynaştırmayı misyon edinmiş bir tarih anlayışı. Yani onların yöntemlerini de kullanarak, onların sorduğu soruları da sorarak aslında tarihçilik yapmak. Sayısal verileri kullanarak, anlatıları kullanarak, çeşitli resmi olmayan evrakları kullanarak aslına bakılırsa sadece işte diplomatik, askeri ve siyasi tarihi değil, çünkü on dokuzuncu yüzyıl tarihi hemen hemen bunun üzerine kuruluydu. Diplomatik, askeri ve siyasi tarihti. Bugünkü tarih kitaplarında hala bize anlaşma ezberletmelerinin sebebi de birazcık odur ya da şu muharebede ne olduğu öğretmelerinin sebebi de birazcık odur. Çünkü o kafadaki insanlar yazıyordu on dokuzuncu yüzyılda tarihi. yirminci yüzyılda artık tarih insana dair her şeyi araştırmak. Yani sıradan insanın hayatını da araştırmak, eşyanın tarihini de araştırmak, işte bir yüz obje üzerinden dünya tarihi falan filan gibi şeyler üzerinden de giderek so toplumların tarihini araştırmak, işte kadınların tarihi, işte ne bileyim ben azınlık gruplarının tarihi, bütün bunları da kapsayacak şekilde genişleyerek aslında her şeyi ele alan, kapsayan daha kapsamlı bir tarih ve yöntem olarak da diğer sosyal bilimlerin yöntemlerini de kullanan, onlarla devamlı alışveriş içinde olan, onlardan beslenen ve onları besleyen bir tarih anlayışı ortaya çıkmış oluyor yirminci yüzyılda Anal ekolüyle beraber. Böylelikle tarihin tarihini şöyle bir hızlıca geçmiş olduk. Sonuçta vardığımız noktada artık amaç Napolyon'un ne yaptığını anlatmak değil. Amaç Napolyon'un neden bunları yaptığını anlamaya ve anlatmaya çalışmak.
Doğduğu ve yetiştiği dünya hangi esaslara göre kurulmuştu bu adamın? Yani onun Napolyon yapan fırsatlar serisini karşısına çıkaran faktörler nelerdi? Biz bunlara bakacağız ve bunlara ben kurallar manzumesi adını verdim bu videoyu yaparken, bu videonun taslağını hazırlarken. Nedir kurallar manzumesi? Şimdi Mad Men'i izleyenleriniz vardır. Mad Men'de ilk bölümünde de Don Draper şöyle bir şey söyler. Bu yaşadığımız dünya bizim üzerimize bir takım kurallar manzumesi serper. Kurallar demeti ya da serper der. Ben de bu kurallara uymam mealinde bir şeyler söyler ondan sonra. O kısım önemli değil. Biz sadece o cümleyi aldık. Ee, bu kurallar manzumesini ben şöyle yorumluyorum onun söylediği şeyi. Yani bir oyunun içinde doğuyoruz. Bir doğduğumuz andan itibaren işte anne var, baba var, büyükler var. Kime nasıl davranacağımız var. Sonra okula gidiyoruz. Sonra bilmem ne. Sonra şu, sonra iş hayatı. Sonra işte böyle YouTube'da masa başında video çekmeye çalışıp kamera çalışıyor mu çalışmıyor mu diye benim gibi debelenmeler falanlar filanlar. Yani bu şekilde bir hayatın bir takım kuralları var. Toplumsal kurallar var. Kadınla erkeğin ilişkisi mesela bu değişen bir şey değil mi? Son yüzyılda bayağı bir değişti. Bir takım mekanizmalar var. Size ne yapacağınızı söyleyen, biz hayatı belirleyen, nereye nasıl gideceğimizi belirleyen, tren kaçta kalkacak, otobüs kaçta geçecek. Bütün bunlar aslına bakılırsa etrafımıza serpilmiş bir kurallar manzumesi. Kurallar aslında bir bakıma belli ama bir yandan da değişiyor. Kuralların neye göre değişeceğini bilemiyoruz. Kuralların tamamını da bilemiyoruz. Yani her gün yeni bir kural öğrenebiliyoruz hayatla ilgili. Ee, ve bu değişimi takip etmek de çok kolay değil. Hele modern dünyada. Orta çağda daha kolaydı mesela. Ama modern dünyada bu hiç kolay değil. Ee, yani mesela orta çağ insanları dedik. Onlar için bu oyun feodal sistemi şekillendirdiği dini ve örfi kurallara göre a priori bir şekilde, yani ben buna doğdum, buna öleceğim, benim çocuğum da buna doğdu, buna ölecek şeklinde böyle bir silsile şeklinde giden bir şey olarak görüyordu onlar. Bu oyunun kuralları çok belli. İşte krala, lorda itaat edilir, kiliseye gidilir, dua edilir, ibadet edilir ya da Müslümansanız işte camiye gidersiniz, dua edersiniz, namaz kılarsınız vesaire vesaire. Hani bu günün her şey bellidir. Mevsimlerin döngüsü bellidir, aylar bellidir, hangi mevsimde ne yapılacağı bellidir. Bunların hepsi bellidir eski insanlar için. on altıncı yüzyıldan itibaren yeni bir Wallerstein'ın tabiriyle dünya sistemi oluşmaya başladı, oturmaya başladı dünyada. Bu kapitalist bir modern dünya sistemi ve devamlı değişimi aslında ön plana çıkaran bir dünya sistemi. Yani değişimin hem övüldüğü, yüceltildiği hem de zaten kaçınılmaz olduğu bir, sürekli her şeyin değiştiği bir sistem. Böyle bir dünyada eskisine göre daha karmaşık, daha soyut, daha anlamlandırması zor şeylerle karşılaşıyoruz hayat içinde. Ve hayatı anlamlandırmak bizim için daha zor hale geldiği için sürekli olarak Sürekli olarak işte hayatı nasıl anlamlandıracağız falan filan gibisinden böyle varoluşsal kaygılara girebiliyorsunuz. Kendinizi Woody Allen filminin içinde bulabiliyorsunuz. İşte tarihçi böyle bir ortamda, böyle bir insanlık buhranının içinde diyelim, hem geçmişteki insanların hem bugünün insanlarını etrafını saran kurallar manzumesini veya manzumelerini, farklılıkları da gözeterek, ortaya çıkararak, onu deşifre ederek okurlarına sunmayı kendine misyon edinmiş kişidir diyebiliriz. Sorumuz şu: nasıl bir oyunun içindeyiz?
Ve bu oyunun kuralları neler? Bu soruya geçmişte yaşamış insanların içinde bulunduğu kurallar manzumelerini da dahil ederek daha büyük bir cevap arıyoruz. Daha kapsayıcı. Yani bu sadece bugünü değil, tüm zamanları kapsayan bir cevap arıyoruz ya da tüm zamanları kapsayan cevaplar dizisi arıyoruz. Beri yandan olayları oldukları gibi anlamak, geçmişi canlı tutmak ve unutulmasının önüne geçmek aslında hala tarihçinin görev tanımına bugün de giriyor benim kanaatime göre. Ama ona yeni bir çatı, yeni bir mimari gerekiyordu ve bunu da aslında Anal ekolüyle başlayan yeni tarihçilik birazcık kurmaya çalıştı ve hala da çalışmaya devam ediyor ve çok da başarısız olduğu söylenemez aslında. Fena da gitmiyor bir açıdan tarih ilmi son yüzyılda. Bu yeni çatının altında bütün sosyal bilimler aslında bir bakıma toplanıyor. Yani tarih şöyle demiş oluyor: ben hepinizin abisiyim, gelin arada sırada bir yemek yiyelim, bir sohbet edelim, bağları koparmayalım, aile bağlarımız güçlü kalsın demiş oluyor bir bakıma. Hep beraber hem dünün dünyasının hem de bugünün dünyasının mimarisini anlamaya, bize dağıtılan rollerin ardındaki mekanizmayı çözmeye çalışıyoruz aslına bakılırsa. Sosyal bilimciler olarak bu sadece tarihçiler için geçerli değil. Sosyologlar, antropologlar, psikologlar hepsi için, bütün sosyal bilimciler için geçerli. Yani neticeye gelecek olursak tarihçinin önemli bir malzemesi hala vakaları sıralamak olabilir. Hala birçok tarih kitabında bunu görüyor olabiliriz ve buna ihtiyaç duyuyor da olabiliriz. Yani sonuçta eski yöntemleri de bir kalemle silip atamayız. Ama önce olayları dizi, sıraya dizmeden önce, nasıl olduklarını, ne şekilde olduklarını sıraya dizmeden önce onların etrafını saran kurallar manzumesini tanımlamak, sahneyi kurmak, sahneyi okuyucu için veya bir belgesel veya film çekiyorsak seyirci için kurmak gerekir ki o sette oynanan filmin kendisi kadar olayların gerçekleştiği bağlamı, nasıl şartlar içinde cereyan ettiklerini, toplumsal düzenin nasıl olduğunu, nasıl işlediğini, bu seti yani kısaca özetle tarihin setini en az o sette oynanan filmin kendisi kadar, yani olaylar kadar özenle, geçmişin bıraktığı yazılı ve yazısız tüm izleri elimizden geldiğince kullanarak kurmalıyız ki gösterinin kendisine yabancılaşmayalım. Hem yazar olarak hem de okuyucu olarak bu hikayeyi yaşayan insanların hangi duyguları hissettiklerini, hangi akıl yürütmeleri yaptıklarını, hangi şekillerde, hangi olaylara nasıl tepki verdiklerini anlayabilelim, anlamlandırabilelim, içselleştirebilelim diyerekten bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı ve mümkünse beğenmeyi, zili de açarak yeni içeriklerimizden dakikasında haberdar olmayı unutmayınız. Kültür Hafiyesi'nden hoşça kalın, sağlıcakla kalın.